Arkadaşlar bugün sizlerle beraber söylediğim gibi kuzenimle no clip oynayacağım demiştim. Korkuyordum. Muhammed gel. Muhammed gel. Muhammed. Arkadaşlar biraz mal. Gel lan.
Ayaz.
Sesin elini mikrofondan çeksene.
Alo.
Ne diyorsun lan? Reklam izliyorum. Evet.
WePlay'in yeni oyunu Kızma Birader karşınızda. Sıradan Kızma Birader oyunu sana uzun ve sıkıcı mı geliyor?
Ee, şu an bunu istemeyenler yirmi saniye geçebilir.
O zaman hemen WePlay'i indir ve yepyeni bir Kızma Birader deneyimi yaşa. Zarlarını atarak piyonunu bitiş çizgisine götür ve kazan. Ama dikkat et. Bu yolda düşmanlarının da piyonları olacak.
Bana ne?
Bir hamle daha yapabilirsin. Sen de zaferin için saldırıya geç ve düşman oyuncularının piyonlarını vur.
Brawl Stars. Bizim mal nerede? Muhammed. Muhammed.
Efendim.
Ses, sesin az geliyor bu arada.
Efendim.
Sesin az geliyor sesin.
Lan ne ne?
Sesin az geliyor.
Yani mi?
Yes Jordan.
Ayaz.
Efendim.
Videoya başladı.
Muhammed. Muhammed gel, bir şeyler söylemek ister misin kameraya?
Ne?
Bir şeyler söylemek ister misin? İlk defa videoya çıkıyorsun YouTube kanalına.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Çok haklı.
Olmayı unutmayın.
Gel.
Like atmayı da unutmayın.
Aşırı haklı, gel ayaklarından öpeyim dur. Dur ayaklarından öpeyim dur dur.
Geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Beni öldürün.
Wait. Arkadaşlar şu an <laughs> Selamun aleyküm. Ben senin ayaklarından öpeceğim.
Weplay'in yeni oyunu Kızma Birader karşınızda. Sıradan Kızma Birader oyunu sana uzun ve sıkıcı mı geliyor? O zaman hemen WePlay indir ve yepyeni bir Kızma Birader deneyimi yaşa. Zarlarını atarak piyonunu bitiş çizgisine götür ve kazan.
Birader.
Ama dikkat et.
Birader.
Bu yolda düşmanlarının da piyonları olacak. Bir hamle daha yapabilirsin. Şimdi zaferin için saldırıya geç ve düşman oyuncularının piyonlarını vur.
Muhammed, canım Muhammed'im.
Aya.
Efendim.
Videoya başladın mı sanki?
Beni takip et.
Tamam, videoya başladın mı?
Ne?
Videoya başladın mı?
Çok önceden.
Tamam. Biz ne için buraya geliyoruz?
Arkadaşlar. Boş ver, neyse sen bir konuşma, ben bir konuşayım hele. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar burada burayı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Tamam.
Tabii bu, bu oyunu ben oynadım. No clip. Şimdi bu arada bayağı oyun. Böyle Türkçe bayağı güzel bir oyun. Bilmeyen için dedi gibi. Abone olup Yok, Türkçem bozuldu. Abone olup like atmayı unutmayınız.
Geliyor.
Bismillah, bismillah, bismillah. Ya.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor.
Reklam için bana para vermiyorlar.
Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor.
Reklam için bana para vermiyorlar.
Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor. Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar. Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor. Mehmet de kapağın altındaki kodla bir litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor. Ayşe bir gigabayt internet kazanıyor ve numarasını daha daha'ya girerek anında yararlanıyor. Güzel.
Muha muha neredesin?
Buradayım. Ben böyle canavara niye ikide seni öldürüyor?
İkide bir bizi öldürüyor ya. Başka kim öldürecek? Neye bakıyorsun lan öyle?
Canavar geldiğinde ben sana söyleyeceğim.
Ok.
Az önce buradan geldi.
Hmm.
Sen ya baba. Senin şom ağzını ben.
Öldü. Öldü.
Benim peşimde, benim peşimde. Öldü.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor.
Artık özelliğidir.
Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor. Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar. Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha dahaya giriyor. Mehmet de kapağın altındaki kodla bir litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor. Ayşe bir gigabayt internet kazanıyor ve numarası
Reklam yok arkadaşlar. Muhammed gel.
Bur burada ya.
Muhammed gel be.
Buradan çıkıyor. Niye?
Muhammed. Sen niye az önce burada geldi falan diyor. Senin şom ağzını ben.
Ne?
O şom ağzını ben var ya.
Kanka hep oradan çıkıyor diyorum sana.
Deme. Deme.
Gel güzel gidelim.
Gel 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 gel.
Gel gidelim gidelim gel.
<laughs> Google Play en güzeli. Candy Crush. Candy Crush no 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 no. Bunda ölmüş bizimki. Garibim. Arkandayım arkanda.
Arkandayım abi.
Asla buradan gitmeyeceğiz.
Asla
Başka başka yol yok, gel.
Yine aynı yere çıkar yine çıksın.
Arkanda. Ya sen şu ağzını açma.
Tamam mı? Niye buradan aynı yerden?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Öyle öyle. Öleceğimizi biliyoruz. Öyle öyle değil de.
Gelecek gibi hissediyorum.
Yakınlarda hissediyorum.
Ben de korkuyorum. Gelecek gibi hissediyorum.
Arkadaşlar öyle bir yerler var. Nerede? Bir şey olmuyor.
Gel şu fare deliğine gidelim. Fare deliği.
Yok. Sıkıştı.
O yüzden o yüzden çıktım. Oraya girince hep geliyor. Arkadaşlar ben hep oraya girdiğimde geliyor öldürüyor beni. İşte.
Sen ona bak bana.
Böyle Roblox'ta Roblox'ta. Buradan Muhammed gel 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 gel. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi nereye gitsek? Bak burası iyi bir şey. Aslında ne olduğunu
Geliyor.
A. U. Allah'tan şey reklamaz. Candy Crush. Dun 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 dun. otuz iki. bir, iki, otuz. Muhammed çok uzaktayım.
Ben de.
Bana doğru gel Canoş.
Kardeşim.
Bana doğru gel.
Korkuyorum.
Bana doğru gel, korkma. Heh. Heh.
Kardeşim.
Bir dakika. Burası niye böyle?
Senin diyorsun hep sen ölüyorsun.
Ben ölüyorum hep. Gelirse ettik bu arada. Burası çok kapalı bir yer.
Canavar hiç hayatta çıkmayacak. Senin de canavar.
Yanlış yere koşmuşum. Oh. Neyse arkadaşlar.
Selam, siz de benim gibi evde tek başınıza kaldığınızda ne yapacağınızı bilemiyor musunuz?
Hayır. Bir dakika.
Kediniz bile artık size kendini sevdirmiyor mu?
Neyse.
Ben hemen gittim o popüler olan uygulama Azar'ı indirdim. İlk başta uygulamada birazcık vakit geçirdim. Filtrelere baktım, güldüm, eğlendim, arkadaşlarımla paylaştım.
Bana ne?
Sonrasında anında yeni insanlarla tanışma fırsatım olduğunu öğrendim ve yurt dışından çok tatlı bir kız arkadaşım oldu. Bana bu fırsatı verdiği için Azar'a teşekkürler.
Ne arkadaşlar? Bir sohbet yakında. Bu ne ne?
Arkadaşlar son iki dakika. Mu- Muhammed. Muhammed. Eşek. Muhammed. Muhammed.
Ne
Kanka son iki dakika kaldı, videoyu bitireceğim.
Niye?
Süre yetmiyor. Son iki dakika kaldığı için bayağı keşfedelim. Arkadaşlar şimdi ikincisini de çekeceğim. Görüşürüz. Muhammed.
Sanki
Gel bir bir şey söyleyeceğim. Bu video bittiğinde Roblox çekelim mi?
ne?
Bu video bittiğinde Roblox videosu çekelim mi?
Tamam.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Ölme.
Öleceğim.
Se- Senin için
Bak. Arkamı dönmez olaydım. Son bir dakika kaldığı için şu videoyu izleyeceğim, sonra Muhammed'e söyleyeceğim. Aa, bir dakika indireceğim. Yes, Jordan. In. Bak adamın önüne düşüyorum ya. Neymar. Pele. Baba ben Pele'ye bir şey yapmam. <laughs> Messi niye Messi niye twerk çekiyor? Neyse oyun oynayacağıma geçeyim çünkü otuz saniye kaldı, videoyu kapatmam lazım. Muhammed gel, videoyu bitiriyoruz. Gel şöyle karşıma. Karşıma gel karşıma.
abone olun. Karşıma gel karşıma.
Kaç yere kaç. Neyse arkadaşlar sevgilerimle bay bay.
Bitir bitir.